Geçmiş olsun Türkiye. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde deprem olayından sonra şimdi ise Şanlıurfa'yı, Gaziantep'i, Mardin'i ve Kilis bölgesini kapsayan ciddi bir sel afeti daha ortalığı sarmış vaziyette. İnsanlar çaresiz, ne yapacağını bilemiyor. Milyarlarca T L harcanarak yapılan kavşakta yedi tane ceset çıktı. Evlerin bodrumunda beş tane ölü çıktı. Kaç tane daha basılan sellerden dolayı cenaze çıkacağı belli değil.
Abi de battı. Ha, adamı tutmuşlar.
Halk çaresiz. Kanalizasyon sistemi berbat, çarpık yapılaşma berbat, yanlış yönetim, yanlış yapılaşma, rüşvet, yolsuzluk, malzemeden çalma, hırsızlık, arsızlık, kontrol, denetim yetersizliği sebebiyle bugün millet olarak hep birlikte bedelini ödüyoruz. Daha çok da şu an sel ve deprem bölgesindeki vatandaşlar ödüyor.
Değerli arkadaşlar, değerli Şanlıurfalılar, görüyorsunuz. Burada su doludur sabahtan beri hem valilik hem AFAD hem belediye burada iki tane motor çalıştıramıyorlar. Bu memlekette iki tane su pompası yok. Bunun altında araçlar var. Bunun altında her taraf tıkalı insanlar var. Halen belediye, halen valilik, halen AFAD, halen Şanlıurfa iki tane motor bulup burada motor çalıştırıp burada su suyu aktaramıyorlar. Bu memleket yere gitsin, yere gitsin belediyenizde, her şeyinizde, bu memlekette her şey, milletvekillerinizde, bugün iktidarınızda yere girsin. Eğer bu memlekette iki tane motor bulamıyorsanız, iki tane motor çalıştıramıyorsunuz. Yere girsin bu belediyede, bu memlekette, bu AFAD'da, bu Şanlıurfa'da. Nedir ya, insanlar altında oturuyor sabahtan beri dört tane motor bulamıyorlar. Alın ya otuz tane motor alın. otuz tane motor buraya çalıştırın. Yok mu bu memlekette?
Arkadaşlar burası döşeme tarafı.
Allah Allah.
Şu an vatandaş çaresiz. Ne yapacağını bilemiyor. Gidecek kalacak konutu evi yok. Olanlar da şimdi selle yerle bir oldu. Yollar kağıt gibi, otoban yaptık dediler. Kağıttan yol çıktı. C H P milletvekili bağırıyor. Nerede devlet, nerede millet, nerede belediye başkanı diyor. Şimdi belki sırası değil. Bu soruyu on yedi ve yirmi beş iki bin on üç tarihinde rüşvet ve hırsızlık ve yolsuzluk ülkenin malı mülkü talan edilirken sorulacaktı. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Milletin konmadık yeri kalmamış. Şu an depremle her yer yerle bir olmuş. Selle de geri kalanlar. Millet çaresiz. Vatandaş doğal olarak yüzde altmış, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş A K P'ye oy verdi bu yerlerde Erdoğan'a, milletvekillerine, belediye başkanlarına, devlet yetkililerine nerede bu devlet, nerede bizim vergilerimiz, nerede diye soruyor. Belediye başkanının korumaları ise halka silah çekiyor. Millet soracak, devlet cevap verecek. Hem depremden akıllanmamış olan devlet yöneticileri, Erdoğan dahil, milletvekilleri, bölgenin milletvekilleri, bölgenin belediye başkanları, bölgenin kamu çalışanları bir delikanlılık gösterip suçu üstlenip ben yaptım, hata ettim deyip istifa etmiyorlar. Ama her şeyden istifade ediyorlar. Bunlar istifa etmediği sürece ve bu yerde görevde kaldıkları sürece evet halk daha çok bunlardan kazık yemeye devam edecek. Yedi deprem dahi gelse oyum Erdoğan'a diyenler, buyurun verin oyunuzu Erdoğan'a, sorun değil. Hoş, iktidarda muhalefette birbirinin aynısı bana göre ama artık birilerinin etmesi gerekiyor. Birilerinin istifa etmesi gerekiyor. Milletin aklını başına alması gerekiyor.
Ha, bir tane yani bir zehirli bir yılan var. Binaya girme durumu var.
Ya Rabbi tövbe ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Ya Rabbi merhamet ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Are boş ver alaleje.
Aynı Yunus Aleyhisselam'ın kavmi gibi herkesin inandığı değerlere göre toplu tövbe etmesi gerekiyor. Toplu tövbe için öncelikli olarak istifa etmesi gerekenlerin istifa etmesi, yargılanması gerekiyor. Hırsızlık, yolsuzluk, arsızlık yapıp malzemeden çalan müteahhitin yargılanması gerekiyor. İşini görmek için avanta verenin artık avanta değil, işini hakkıyla yaptırması gerekiyor. Ateist, deist, inançlı, inansız, Hristiyan, Budist, Yahudi hangi dinden olduğun önemli değil. Kendi inandığın değerlere göre tövbe etmen gerekiyor kardeşim. Bir kere bina yapıyorsan binanın tövbesi depreme ve sele dayanıklı olması gerekiyor. Yol, köprü inşaat yapıyorsan, hemzemin geçit yapıyorsan sele, afete dayanıklı, kanalizasyona dayanıklı olması gerekiyor. Bunları yaparsanız Türkiye düzelecek. Yoksa bakın afetler tek tek geliyor. Bir afet öbürünü çağrıştırıyor. Hesap sormuyoruz. Seçim telaşına girmişiz. Artık afet bölgesi unutturulup altılı masa, sekizli masa, yok tekti, yok çifti, yok diktatörlüktü, yok demokrasiydi, bunlar soruluyor. Bu çaresizlik içerisinde inanın her birimizin eli kolu bağlı. Bana geçmiş olsun demek, bir de maddi manevi yardımda bulunmaktan başka bir şey elimden gelmiyor. Tekrar